Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Çalışma Arkadaşlarım. iki bin yirmi beş Yaz Kararnamesi nedeniyle tayinen adliyemizden ayrılacak olan Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Ziya Burak Gürgah, Adalet Komisyonu Başkanımız Sayın Mehmet Meral, Cumhuriyet Savcılarımız Abdullah Aydoğan, Hüseyin Aydın İltan, Onur Özsoy, Kısmet Aslancan ve hakimlerimiz Muhammed Ziya Gündüz, Ceyda Bozdağ, Emine Çakır, Emine Kabar, Seda Turan İltan, Begüm Dilan Kutay, Ozan Başar Yıldırım, Oğuzhan Aytekin, Merve Bucak Aytekin, Gamze Aktaş Meral ve Hatice Büşra Özdemir için düzenlenen veda yemeğine hoş geldiniz.
Midyat Adliyesi Hakim Savcılarının veda gecesine hepiniz hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen, bihayır asutu, hun bihayır hatun. Bugün burada Midyat Adliyesi'nde ve Midyat'ta birlikte geçirdiğimiz kıymetli zamanın ardından sizlere veda etmek için bulunuyoruz. Ayrılıkların kolay olmadığı, bazı duyguların kelimelerce kolayca dökülemediği anlardan birindeyiz. Bu kadim şehirde görev yapmak sadece mesleki bir sorumluluk değil, aynı zamanda büyük bir onur ve derin bir tecrübeydi bizler için. Görev yaptığımız süre boyunca adaletin hızlı ve doğru tecelli etmesi adına elimizden gelen gayreti sarf ettik. Derdimiz görev yaptığımız süre boyunca işimizi en iyi şekilde yapabilmek ve insanların hayatına dokunabilmek oldu. Adalet ve hakkaniyet kavramlarının sadece birer sözlükten ibaret olmayıp çok daha değerli anlamlar taşıdığını yansıtmanın gayreti içinde olduk. Bunu biraz olsun başarabildiysek ne mutlu bizlere. İnşallah başarabilmişizdir. Malum benim Midyat'ta, Midyat altıncı görev yerim ve ben buradan ayrılırken evimden ayrılır gibi hissediyorum. Tabii bunu gerçekleştiren Midyat'ın taşı toprağı değil, sizlerin bizlere olan yaklaşımı, samimiyetiniz ve bizleri içselleştirmeniz. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Midyat bizim için bir görev yerinden her zaman çok daha fazlası oldu. Dediğim gibi biz şahsım adına ve meslektaşlarım adına evimizden ayrılıyoruz. Ve bunları gerçekleştiren tamamen sizlersiniz. Tabii bu anlamda konuşmak bizler için kolay olmuyor. Her ne kadar daha önce vedalar yapmış olsak da benim sanki ilk vedam gibi. Ee, dolayısıyla bir burukluk değil, çok daha yoğun bir hüzün taşıyorum içimde ayrılırken.
Bizi bugün yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Bizi bu şekilde uğurluyor olmanız bizim için çok önemli. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Ee, burada özellikle üç yılın ilk yılı açısından konuşayım. Tüm meslektaşlarımıza güzel geçirdiğimiz günler için apayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim için çok farklı tecrübeler dolu bir Midyat hatırası bıraktınız. Personelim için de özellikle üye olduğum dönemde belki hukuk mahkemelerinde çok fazla görevlendirilmedik. Belki samimiyetimiz bir tık az oldu ama ceza mahkemelerinde çalışmadığım nadir kişiler vardır. Hakeza idari personelle de öyle. Herkesle elimizden geldiğince irtibatı devam ettirmeye çalıştık. Bu konuda da personelime özellikle ağır ceza ve komisyon nezdinde konuşayım. Hiç yalnız bırakmadılar. Neye ihtiyacımız olduysa manevi veya maddi yönden her türlü desteklerini gördüm. Hem arkadaşlık hem kardeşlik açısından. Ee, ne zaman telefon etsek imdadımıza koştular. Meslek büyüklerimden bahsedeyim. Hemşerim Mardin Başsavcımız Mustafa Başsavcım abi olarak bize sağ olsun çok yol gösterdi. Yine Başsavcımız Ziya Burak Gürgah'a da zaten abilik yaptığı için apayrı teşekkür ediyoruz. Belki ilk seneyi çok nadir zamanlarda bir arada geçirdik küçük organizasyonlarda ama sonrasında beraber çok güzel işlere de imza attığımızı düşünüyoruz. En azından personel veya meslektaşlarım nezdinde e, bitirim ikili diyeyim, biraz böyle bir mecaz kullanayım halinde kabul gördük. Bu bizleri mutlu etti.
E, bu geçirdiğimiz üç yıl boyunca hatalarımız olduysa e, affola diyorum. Benden yana hakkım helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin diyorum. E, tayini çıkan meslektaşlarıma yolları açık olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görev yaptığım tüm meslektaşlarıma ve çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görev yerleri değişen tüm meslektaşlarımın yeni, yeni yerlerindeki görevler hayırlı olsun.
Midyat'ta üç yıl, üç yıl güzel bir süre geçirdim. Bu süreçte bu süreçte güzel anılar, güzel dostluklar biriktirdim. Ee, istemeden kalbini kırdığım kimse olduysa hakkını helal etmesini istiyorum. Benim hakkım varsa herkese helal olsun.
Ben Midyat'ı çok sevmiştim.
Zorla göndermeseler de ömür boyu burada kalırdım. <laughs> Hep bunu söylemiştim. Evden e, gerçekten de evimden gidiyor gibi hissediyorum. İyi kötü güzel günlerimiz oldu. Yolu açık olsun herkesin, gidenlere. Kalanların da inşallah güzel bir çalışma hayatları olur. Ee, özellikle tüm personel arkadaş, meslektaşlarım dışında tüm personel arkadaşlardan ama başta Şükrü Müdürüm, Alaaddin Müdürüm ve katibim Nedim'e ve tüm savcılık kalemine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanıdım ve hayatım sonuna kadar da unutmayacağım. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
E, burayı çok isteyerek gelmiştim. E, buruk ayrılıyorum. E, burada e, bize katkı sağlayan, bana katkı sağlayan tüm meslektaşlarıma, tüm e, kalem personellerimize, bizimle beraber çalışan hizmetlerimize e, teşekkür ediyorum. Yine e, tek başıma gitseydim buradan belki daha buruk olurdum diye düşünüyorum. Bu konuda bana desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen eşime, hayat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. E, tayini çıkan meslektaşlarımıza da e, açacakları yeni sayfada güzel anılar biriktirmelerini diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Amca. Evet.
Çiçek çok olsun.
Öncelikle programa katılan herkese teşekkür ediyorum. Buraya vakit ayırdınız bizlerle beraber olduğunuz için. Ee, görev yerleri değişen tüm meslektaşlarımıza da hayırlı olmasını diliyorum. Tabii benim diğer meslektaşlardan farklı olarak bir görevim vardı. Ben üç yıl boyunca ilçe seçim başkanlığı görevimi yürüttüm. Öne çıkan bir isim vermem gerekirse e, benim için de çok kıymetli, bana dostluk eden Ferah Doğan'a çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımdaydı. Zor zamanlarımda olsun. E, gerçekten benim için çok kıymetli, yeri çok ayrı. E, hepimizin yolu açık olsun. Foça'ya yolu düşen olursa da bekliyorum. İyi bir gece diliyorum hepimize.
Midyat'ta üç yıldır görev yapıyorum. E, Midyat'ı şehir olarak e, çok sevdik. E, çok güzel bir şehirdi. E, aynı zamanda doğu görevini burada yapmak da e, bizim için bir ayrıcalık oldu. üç yıldır e, beraber görev yaptığımız e, kalem personelimiz ve e, diğer meslektaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. E, herkese iyi akşamlar dilerim.
Herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle veda gecemizde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederim. Ee, Midyat'ta en çok kalemimi sevdim. Üç yıl boyunca mahkememde benimle sorunsuz çalışan müdürüm Abdullah Bey, e, katiplerim Derviş, Tuğçe ve mübaşirim Beşir'e ayrıca teşekkür ederim. Görev yerlerine e, tayin çıkan tüm meslektaşlarım yeni görev yerleri hayırlı olsun. Kalan meslektaşlarımın da gönüllerine göre olsun. Hepinize iyi akşamlar.
Acısıyla tatlısıyla Midyat'ta üç yılımızı tamamladık. Ee, bu süreçte bize destek olan, yardımcı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, camiamız bence e, büyük görünse de e, yine farklı adliyelerde karşılaşacağımızı, çalışacağımızı düşünüyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum, saygılar.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun. E, bu üç yıl içerisinde e, Kadim Şehir Midyat bana sadece mesleki anlamda değil, insani olarak da çok şey kattı. Eminim tüm meslektaş, meslektaşlarıma da e, hayatlarında derin bir iz bırakmıştır. Burada çalıştığım için çok mutluyum. Sizleri tanıdığım için gerçekten çok mutluyum. E, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle üç yıl boyunca beraber çalıştığım personelime çok teşekkür ediyorum. Tayini çıkan ve burada devam edecek olan arkadaşlarıma e, ve adliye personeline de mutlu ve e, başarılı bir çalışma hayatı diliyorum. Teşekkürler.
E, ciddi bir profesyonellik gördüm. Gerçekten ciddi bir özveri gördüm. E, şaşırmıştım başında ama gerçekten Midyat'ta çalışmanın bir şans olduğunu anladım. Ve Midyat'ın belki de bu yüzden çok talep gören bir yer olduğunu da anladım. E, Allah iyilerle karşılaştırsın diye bizim çok inandığımız bir söz vardır. Gerçekten iyilerle karşılaştık. Allah nasip etti. İnşallah bundan sonra da öyle olur. Çünkü bizim meslekte özellikle ki herkes öyledir ama iyilerle karşılaşmak çok kıymetli bir şeydir. O yüzden tek tek isim saymayacağım, gönüller kalmasın. Ama özellikle birlikte çalıştığım mahkeme ve hakimlikteki arkadaşlarım olsun. Çok özveriyle çalıştılar sağ olsunlar. Müdürlerimiz çok kıymetli. Gerçekten çok tecrübeli personellerimiz var. Yine mesai arkadaşlarımız sağ olsunlar. Herkes özveriyle çalıştı. Ben mutlu ayrılıyorum şahsen. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Herkese de hayırlı olsun bu arada. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun.
Evet Hakim Hanım, başkanım evet. Evet Hakim Bey, çekiyorum. Başkanım.
Teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olun. Gel müdürüm, buyur bakayım. Şöyle sana naçizane bir şey getirdik.
Müdürüm, evet.
Buraya
Evet,
çektin mi? Buraya baksın.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz.
Yaş itibariyle emekli olduğu için burada hepimizden çok aslında Midyat Adliyesi için ona söz hakkı düşüyor.
Cümlenize de saygılarımı sunarım. Ben uzun süredir adalet camiasında çalıştım ve çok onurlu şekilde altmış beş yaştan ayrılmış bulunmaktayım. Hepinize teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun efendim.
Henüz daha bir hafta oldu ilçede göreve başlayalı ama kendisiyle sıklıkla görüşmeye gayret gösterdik. Gerçekten böyle uzun yıllardır tanıyormuşuz gibi bir duygular edindik. Keşke uzun yıllarda birlikte çalışma fırsatımız olsaydı. Ben başta kendisine, Adalet Komisyonu Başkanımıza ve tayini çıkan tüm hakim ve savcılarımıza yeni görevlerin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii vedalar zordur, buruk geçer ama şöyle düşünmek lazım. Midyat gibi kadim bir şehirde, Türkiye'nin en güzel ilçelerinden birinde görev yapmak herkese nasip olmaz. Sizlere nasip oldu.
Ee, eminim ki çok güzel anılar biriktirdiniz. Sizler için ayrı ayrı tecrübeler oldu. Ee, gördüğüm kadarıyla da, duyduğum kadarıyla da çok güzel yerlere tayinler olmuşsunuz. Rabbim inşallah iyilerle karşılaştırsın. Bundan sonraki görevlerinizde hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum.